Kalemi kalem ne getir? Kale, elinde kalem ne oluyor kızım?
Mehmet. Bak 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 kuşa bak bak.
Yeter. Kalem ne yapacak?
Hani kuş?
Kalemle oynar mı çocuk?
Hani kuş? Ay geliyor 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 geliyor. Ay ısıracak elini, elini ısıracak. <laughs> Isıracak elini. Isırdı. Isırdı. <laughs> Isırdı. Isırır elini annem. Bak ısıracak parmağını. Cik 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 yapıyor. Hani kuş? Gel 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 gel. Gelmiş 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 gelmiş. Hani kuş? Cik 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 cik. Gel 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 gel.